Öf, çok yoruldum bugün de be. Hop kadın, yemekleri hazırladın mı? He?
Ya aşkım şey, bugün benim karnım çok ağrıyor. O yüzden hiç yemek hazırlayamadım. Hiçbir şey yapamadım. Evi de süpüremedim.
Ya kadın, benim yemeğim hazır değil mi şimdi? O kadar para kazandım geldim. Evde yemeğim hazır değil mi şimdi benim?
Aşkım özür dilerim. Yani benim çok karnım ağrıyor. Çok kötüyüm.
Ee bana ne be senin karnından, Allah Allah. Evde yemek yapacaksın sen. Senin görevin yemek yapmak, evi süpürmek. Ben de gideceğim, çalışacağım, para kazanacağım işte.
Ama aşkım çok kötüyüm. Bir hastaneye gitsek olmaz mı? Karnım çok kötü gerçekten. Çok ağrıyor. Sabahtan beri çok kötü hissediyorum. Ne olursun.
Ne hastanesi be, Allah Allah. Bir tuvalete girip kakanı yapsaydın geçerdi. Allah Allah ya, bundan ben söyleyeceğim kardeşim.
Ya Ali anlamıyor musun beni? Öyle bir şey değil diyorum ya. Of.
Ee zaten yemek yapmamışsın, seninle mi uğraşacağım be? Artık ben seni sevmiyorum. Yemek yapmamışsın. Neyse gideyim şuraya. Dünden kalan pizzamı yiyeyim. Bir de domuza binen zombi izlerim. Seninle uğraşacağıma zombi izlerim daha iyi.
Of yeter artık be yeter. Nefret ediyorum senden. Yemek yapmadım diye yüzüme bakmıyor. Nefret ediyorum. Kölen miyim ben senin be? Gidiyorum işte ben evden.
Gidersen git. Seninle mi uğraşacağım? Mis gibi burada televizyonumu izlerim. Zaten yemeğimi de yapmamışsın. Hiçbir işe yaramıyorsun. Olmasan da olur yani.
<laughs> Çok kötü hissediyorum kendimi. <laughs> Karnım da çok ağrıyor. Kendimi de kötü hissediyorum. Çok garip. Bayılacağım şimdi. Of başım dönüyor.
Ey Allah'ım şuna bak. Hala dışarıdan garip garip sesler çıkartıp dikkatimi çekmeye çalışıyor. Git işte git. İstemiyorum seni. Allah Allah. Seninle mi uğraşacağım ben be?
Ambulans! Ambulans çağırın! İmdat!
Ehe aynen aynen. Ambulans çağıralım. Allah Allah ya.
Hastamız var, çekilin yoldan. Olamaz olamaz, kızcağız bayılmış burada. Kızın sevgilisine bak, öküz herif içeride domuza binen zombi izliyor. İnanılmaz gerçekten ya. Sevgilisi dışarıda bayılmış, adam içeride film izleyeceğim diye uğraşıyor. Ne biçim insan bu be, püh püh, yazıklar olsun.
Allah Allah. Şimdi de benim dikkatimi çekmek için gerçekten ambulans çağırdı. Ne arsız kızmış bu da be.
Kızın durumu iyi gözükmüyor. Hemen hastaneye gitsek iyi olacak.
Ee, ne oluyor orada be? Gerçekten doktor gelmiş. Aa, inanmıyorum. Bahar'ın durumu hiç iyi gözükmüyor. Hemen gidip ona yardım etmem lazım. Olamaz Bahar aşkım. Doktor bey, ne oldu benim sevgilime? Nesi var onun? Ne olur kurtarın onu. Ben onu çok seviyorum.
He he aynen, çok seviyorsun kardeşim. Kız dışarıda bayılmış. Sen içeride hala televizyon izliyorsun. Ne biçim adamsın sen be? Yazıklar olsun sana.
Ya doktor bey, ben bilmiyordum. Biz kavga etmiştik. Of ya of, beni kandırıyor zannettim.
Sevgilimin durumu çok ağır gözüküyor. Onu hemen hastaneye götürmemiz lazım. Hemen.
Götürelim doktor bey. Ne olur kurtarın onu. Başına bir şey gelmesin.
Evet, şimdi hemen hastaneye gidelim.
Kurtarın onu doktor bey. Yalvarırım kurtarın. Ben onsuz ne yaparım? Ne olur kurtarın onu.
Merak etmeyin beyefendi, elimizden geleni yapacağız.
Olamaz. Umarım başına bir şey gelmez. Çok pişman olurum gerçekten. Onu hastaneye getirmedim. Meğersem gerçekten hastaneye gelmesi gerekiyormuş. Her ne kadar kavga etsek de ben onu çok seviyorum. Çok pişmanım yaptıklarımdan.
Hastanın neyi olduğunu hemen bulmamız lazım.
Bahar'ın nesi var acaba? Of of. Umarım ciddi bir şeyi yoktur.
Evet Ali Bey, e, size haberlerim var. Yani aslında iyi bir haberim de var ama maalesef kötü bir haberim de var.
Ne oluyor doktor bey? Bahar'ın nesi var? Söyleyin işte.
Bahar Hanım hamile, yani bir çocuğunuz olacak ama aynı zamanda da hastaneye çok geç kalmışsınız maalesef. Yani erken gelseydiniz bir şey olmazdı ama maalesef şimdi geç kaldığınız için Bahar Hanım'ın hayati tehlikesi söz konusu. Yani Bahar Hanım'a bir şey olabilir. Çocuk doğarken Bahar Hanım ölebilir.
Ne diyorsunuz siz doktor bey? Ben Bahar'ı çok seviyorum. Ne olur ona bir şey olmasına izin vermeyin. Arkadaşlar annesini seven herkes hemen kanala abone olup video like atsın. Bakalım kaç kişi annesini çok seviyormuş. Göreceğiz bakalım.
Merak etmeyin Ali Bey, yani ben elimden gelen her şeyi yapacağım ama yani söz veremem.
Ne olursunuz doktor bey, ne olursunuz. Bahar'a bir şey olmasın.
Elimden geleni yapacağım şimdi, merak etmeyin. Bahar Hanım için en iyisi neyse onun için uğraşacağım.
Olamaz ya, umarım Bahar'a bir şey olmaz. Benim yüzümden oldu hepsi. Onu hastaneye getirmedim. Eğer onu dinleseydim başına hiçbir şey gelmeyecekmiş. Benim yüzümden geç kaldı hastaneye. Hepsi benim suçum. Eğer başına bir şey gelirse vicdan azabından ölürüm.
Evet Ali Bey, size haberlerim var. Bir iyi bir de kötü haberim var.
Önce iyi haberi söyleyin doktor bey. Gerçekten iyi bir şeyler duymaya ihtiyacım var.
İyi haber, çok tatlı bir bebeğiniz oldu. Gerçekten çok tatlı yani, bir kız bebeğiniz oldu.
Vay be, demek bir çocuğum oldu. İnanmıyorum be, baba oldum. Oley!
Evet, bir de maalesef kötü haberim var. Maalesef Bahar Hanım vefat etti. Yani çocuk doğarken o da gitti.
Ne diyorsunuz siz doktor bey? Ama elinizden gelen her şeyi yapacağım demiştiniz. Siz iyi bir doktordunuz.
Vallahi her şeyi denedim. Ali Bey kusura bakmayın. Geç kalmış yani kadın. İçeride oturup televizyon izlemeseydiniz siz de. Allah Allah ya.
Ama ama doktor bey ne yapayım? Ben inanmamıştım. Hayır ya, ne yaptım ben? Hayır, olamaz sevgilim.
Babacığım, babacığım, babam nerede benim?
He, canım kızım, işte buradasın. Canım kızım benim, hoş geldin.
Babacığım, babacığım, annem nerede? Annemi çok özledim ben. Annemi görmek istiyorum. Hadi annemin yanına gidelim.
Kızım, maalesef onun yanına gidemeyiz. Senin annen melek oldu.
Ne diyorsun sen babacığım?
Herkesin annesi var. Benim annem nerede?
Kızım evet ama yapacak bir şey yok. Yani senin annen şey... Senin annen cennette. Çok mutlu. Merak etme.
<laughs> Ben annemi görmek istiyorum babacığım. Ne olursun annemi görmek istiyorum ben. <laughs>
Of ya, inanmıyorum ya, nasıl olur bu? Keşke, keşke annesini kurtarabilseydim.
Tamam kızım merak etme. Anneni görmeye gideceğiz. Hadi tut elimden gidelim.
Olur babacığım, hadi gidelim.
İşte kızım annen burada yatıyor. Artık burada uyuyor annen.
Babacığım annem niye çıkıp gelmiyor oradan? Bizi sevmiyor mu yoksa? Küstü mü bize? He? Annem beni sevmiyor mu?
Olur mu öyle şey kızım? Annen seni çok seviyor. Hem de her şeyden çok seviyor. Ama ama o gelemez artık.
Ama niye babacığım? Ben annemi çok özledim. Ne olur geri gelsin.
Of ya of, inanmıyorum ya, nasıl olabilir bu?
Ay evet ya, keşke böyle bir şey yaşanmasaydı. Bahar keşke hala hayatta olsaydı. Baksana çocuğu çok özlüyor onu.
Hepsi benim suçum. Ben geç kaldım. Onu hastaneye götürseydim hiçbir şey olmayacaktı. Hepsi benim suçum. Kendimi asla affetmeyeceğim.
Kendini suçlama Ali. Yani böyle yaşayamazsın. Olmaz böyle. Siz hiç merak etmeyin. Biz her zaman sizin yanınızda olacağız. Size destek vereceğiz.
Evet evet, siz hiç merak etmeyin. Biz her zaman sizin için burada olacağız.
Evet Ali, kızın için de merak etme. Yani okul masraflarını falan ben karşılarım. Onun okuması lazım.
Evet canım kızım benim. Okusun. Annesi böyle isterdi. Okuyup büyük bir kadın olmasını isterdi. Ben de onun okuması için elimden geleni yapacağım. Her şeyi yapacağım. Gözün arkada kalmasın Bahar. Merak etme. Kızımıza çok iyi bakacağım.
Merak etme anneciğim. Senin için derslerime çok çalışacağım. Okula hep gideceğim. Hiç aksatmayacağım anneciğim. Canım anneciğim, seni çok özlüyorum.
Canım torunum benim, merak etme. Biz de her zaman yanınızdayız sizin, tamam mı?
Evet evet, hiçbir zaman yalnız hissetmeyin kendinizi. Her zaman yanınızdayız. Bir şeye ihtiyacınız olduğu zaman hemen gelin.
Aynen öyle. Herkes size yardım edecek. Merak etmeyin.
Evet ama keşke Bahar burada olsaydı. O da bana yardım etseydi. Onu çok özleyeceğim gerçekten. Çok seviyorum onu. Elveda Bahar. Umarım orada mutlu olursun. Hiç üzülmezsin. Kimse üzmez seni. Seni çok özleyeceğim. Elveda.